Siz mi gelmiştiniz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte beni tanıtıyoruz. Arkadaşlar eğer bu videoyu bir iki bin like yok ya bir milyon like gelirse arkadaşlar böyle bir biraz yani renkli Jenga taşlarıyla bir oyun oynamaya çalışacağız. Harika olacak. Ama nasıl olacağını sürpriz söyleyeyim. Yani bu videoya bir, bir milyon like gelirse tabi kardeşim abone olmayı unutmadıysan tabi unuttuysan bir yani bir like'ını alırım. Bir abone de ol. Orada bak. Orada bir katıl butonu var. Onu da bas. Bu, <laughs> onu da bas. Şuradaki o çan gibi bir şey var ya, ineklere takarlar. Köylerde bilirsin işte. Ona bas da videolarımın şeyi de gelsin. Tamam mı? Ona bas. O katıl butonuna da bas. Bir de aboneye bas. Bir like alırım yani. Bu videoyu sevmişsin değil mi yani? Hadi videoya geçelim. <laughs> Evet arkadaşlar. Yaklaşır lan bir. Birazcık yaklaşır mısın? Ee, arkadaşlar bugün kendimi tanıtıyorum dediğim gibi sekiz yaşındayım. Arkadaşlar sekiz yaşındayım. Ee, ismim Asya. Asya YILDIRIM tabii şey <laughs> YouTube kanalımın adında daha farklı olacak ama arkadaşlar e, eğer bu videoya bir milyon like, like gelirse bu arada eğer videoya like atmadıysan tabii like atmadıysan bir like'ını alırım kardeşim. Ee, arkadaşlar e, o çan var ya böyle ineklere takarlar. Böyle çan sesi olur ineklere takarlar ya, işte ona bas, bir de orada katıl butonu var. Katıl butonuna bas, aboneni de alırım bir tane değil mi yani? Hadi arkadaşlar bu videoya e, bir milyon like gelirse sizi böyle bizim Jenga, renkli Jenga taşlarımız var, onlarla oyun oynamaya çalışacağız.
Enes Batur o kadar abone almıyor.
Allah belanı versin abi.
Devam et.